Evet.
Bunların yerlerini
Bir dakika. Evet, şahsi mülküm.
satıyor.
Şahsi mülküm.
6000 dönüm yer, 6000 dönüm yer.
12 bin dönüm yer aldık. 6 binini kendimize 28,5 tarla yaptık. Yan köyler 1951'de geldiğimiz için bizi hakir gördüler. Hayvanımızı otlatamadık, kabağımızı ekemediğimiz için oraları feragat edip köy tüzel tapuluğunu aldık. Fakat bu köy tapuluğu tüzel kişiliği aldıktan sonra 2014 yasasıyla belediye buraları aldı. Biz belediye defalarca gittik. 201 hane hakkının hakkı var dedik. Evet. Fakat bizi dinlemedi. Bizi dinlemedi.
Aa şey köyü.
Her zamanki gördü.
Karacabey.
Zaten Sayın Bakanımız da biliyor.
Maalesef dinlemedi efendim.
Ama kim bu?
Bunlar şimdi şöyle oldu.
Kim bu belediye kim?
Ali Özkan bizim belediyemiz. Karacabey Belediyesi.
Karacabey Belediyesi.
Kanuni hakkım var.
Ne demek kanun hakkı?
6000 dönüm yer. Tapulu mal.
Hukukçusun, hukukçusun. Bir dakika.
Tamam.
Şimdi siz ikiniz hukukçusunuz. Nasıl satıyorsun?
Şöyle efendim.
Beraberce işin üzerine gideceksiniz. Tamam mı?
Çok iyi biliyorum işi ben. Kardeşlerimizle de görüştüm daha önce.
Evet. Basına konu olduk. Bütün televizyonlar, Bursa televizyonları.
Sayın Cumhurbaşkanım burada köylü satın almış kendisi ancak köy tüzel kişiliğine geçirmiş. Köy tüzel kişiliğine geçirmiş. Büyükşehir yasasından sonra köy tüzel kişiliğindeki bütün gayrimenkuller belediyenin ukdesine geçmiş durumda. Dolayısıyla şu anda belediye kanunen satma hakkı var. Biz bunu
Ama şartlı bağış var burada. Sürdürülebilir bir köy olsun diye biz oraları köy tüzel kişiliğine verdik.
şöyle vasıfları tarla geçiyor kimisinin de arsa geçiyor, kimisinin de mera geçiyor vasıfları.